Canım fidlemek istiyor ya. Bilerek beslemek.
Report geç ya.
<laughs> Bilerek beslemek mi? Ne yapsak ya?
Bilerek besmelek. <laughs> Besmelek.
<laughs> Besmelek. Baş melek hasılsın.
Tamam.
Bilerek marshmallow.
Bilerek besmele. Bilerek beslemek. Bayram'ın her maç yaptığı şey nedir? Bilerek beslemek. <laughs> Hayır. Beslemek ne ya? Amına koyayım, beslemek ne ya? Oha, Emirhan LCS. Emirhan yarrağım gibi oynuyor amına koyayım. Emirhan mı LCS?
Ay sıçayım.
Yarak kafasına bak.
Stun yemeyeyim lan.
Oynamayı bilmiyor. Cassiopeia niye ayakkabı?
Ya ne diyorsun?
Oo.
Emirhan kaçıncı dakikada ayakkabı almamışsın la?
<laughs> Enayi bunu ayakkabı alınmıyor.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Beşinci ayakkabı.
<laughs>
<laughs> Biliyorum ya, özellikle o yüzden dedim.